Ne verme bana?
Gel bakalım. Aa, öyle sinirlenmek yok. Ha, gel bakalım. Baba zaten dedi ki dişleri Baran fırçalasın. Baran çok güzel fırçalıyormuş. Baba, babana attığım fırçalardan biliyor değil mi babası? <laughs> Gel bakalım bu güzel dişlerine. Gülümseye çekiyorum. Çektim. <laughs> İzin vermiyoru kabul etmeyelim.
Fırçaladım da işte. Zor.
Yani üstüne düşek be aga.
Gerçekten zor.
Hani izin vermiyor değil. Peki bu sürekli bunun içinde mi duruyor?
Hayır. Onu yıkıyorum. Evet, evet.
Çıkartıyorsun evde değil mi? Okey.
Getirken koydum.
Tamam. İzin verilmez. İzin olunur. Biliyorsun. <laughs>
Aslında alıştırdım. Hemen arkasından yaş mamayı verince
e, e, ha, bak taktiği söylemiştim zaten.
ya es- eskiye nazaran daha iyi de
E tamam. Şimdi niye böyle?
elimizden gelen bu.
Kabul etmiyorum.
<laughs>